Ananı satayım. Oğlum nasıl yandı o? Oğlum ne alaka? Nasıl yandı oğlum? Çalışmadı ki. Koyduk mu? Oy. Ananı satayım. Şerefsiz. Daha yeni açtık dükkanı. Açmadık hatta ya. Kanka aynen o da sıcak olabilir ya. Daha dükkanı açmadan hırsızlığa geliyor ya. Oğlum. Çalışsın o zaman. Bakmadı ki sıcak mı soğuk mu? 1 derece. Su soğutuyor değil mi? Şu an. Atıyor, böyle atıyoruz kırılıyor yalnız. Evet. Bakalım ne olacak. Aa, fiyatları yapmadık. Fiyatlara bakalım. Hadi bakalım. Aa, bir şey geldi. <laughs> Niye böyle konuşuyorum? Oğlum baksana bilgisayarlar hemen doluyor ya. Oğlum bilgisayar almamız lazım ya. Bak. Oynayın bakayım. Evet. 182 dolarımız var. Ne diyorsun lan? 182 dolarla açılışı yaptık. Bir satma isteği geldi galiba. Tabii ki de. Sağda virüs taraması yap. Premiumumuz var oğlum, hayırdır. Ben şu sopamı alayım da. Parayı ver kız. <laughs> Oo, bahşiş. Oğlum bahşişi alıyorum ki şimdi hırsız gelip bahşiş alıp kaçmasın. Yapıyor mu acaba? Denesek. Dur onu deneyeceğim. Ya atarlarsa bahşiş. Ya bahşiş gelirse bahşiş almayacağım. Hırsız gelip bahşiş kutusunu alıp kaçıyor mu acaba?
Nasıl oldu beyler bura? Güzel oldu. Sıcaksan buraya niye geliyorsun anasını satayım ya? Ha, oğlum acaba bize mi diyor? İpten dolayı mı acaba? Biri kaçıyor mu? Oğlum bunu nasıl ayarlayacağız? Ay, çok kötü. Kokuyor verdi bir de burası. Evet bugün iyi hasılat oldu. Ha, kaçmaz. Oğlum iyi bilgisayar. Oğlum bu bilgisayardan iyi para geldi ha. Bahşiş atmadı. Taşı. Oğlum buraya nasıl ha? Yorumlara bakıyoruz. Bana önce bir sebep puan. Peki de şey yok. Ha ya ha. Kaçtı mı? Bana mı öyle geldi? Boş muydu lan buna? Boştu. Kaçtı mı lan? Oğlum kaçmış olabilir mi lan? Herhalde kaçtı lan. Onun başında bekleyeceğim böyle anasını. Şimdi dur. Kaçıyor bak. Bakıyor da buradan. Oğlum nereye gitti lan?
Oğlum yanlış kişiye vurduk lan. Hemen bir tane sopa almamız lazım. Sopamız kırıldı. Oğlum neredeydi bu? Koş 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 koş. Ulu yemek ye. Polis. Geldim geldim, sakin olun arkadaşlar. Çok kokuyor da. Oğlum osurmayın lan. Ananı satayım, sprey bitti. Valla kardeş. Aha bahşiş attı oğlum, 13 dolar da bırakmak olmaz ya. Hoş geldin Ercan. Ercan sen kimdin lan? Ananı satayım. Kaçıyorum ya. <laughs> Oğlum. Güzel güzel. Oo, herkes beğenmiş. <laughs> Çok güzel. Dayı ayağını çek. Ayağınmış. Oğlum burada bile çalışıyoruz ya, görüyor musun? Ayak izleri niye gözüküyor ya? Ulan nasıl basıyorsunuz anasını? Arkasını boş bıraksam ne olur? Dayı bitti ya. Bence geliyor, görev var galiba.
Oğlum gel, bıraksanız adamı gelsin. Neymiş? Oğlum bomba fiyatıyla benimle alakası var ya. Sahipleri ortadan. Anasını. Müşteri kaçtı senin dilenci gibi. Ya oğlum hayır. Oğlum kaçtı. Ona vurunca niye olmuyor? Sattım. Oğlum sen hayırdır lan? Oğlum kaçıyor. Şerefsize bak. Oğlum bu da kaçtı ya. Senin ben hangisi anasını satayım ya? Bu mu? Bu galiba. Değilmiş lan. Yanlışa vurduk. Ananı satayım. Para gitti. Şerefsiz ya. Ha buradaymış oğlum. Dayı kaçma. Tamam aldık ya parayı. Oğlum muşta mı var elinde? Al lan. Dayı bu ne ya? Nasıl? Şimdi kapatalım. Arkadaşlar internet kafe kapandı. Yorumlara bakalım. Bilgisayardan ekran kartı bile yok diyor. Eğlenceli bir yer bana müsaade. Beğenmiyorsan gelme lan. Koy şuraya da koy. Bir temizlik yapalım şimdi. Lan niye böyle koy? Flamethrower'a bak, şeye bakalım. İyi kazandık ha. 284.600 dolar kazandık. Dilenciye para versek bomba bomba bir şeyler gelir. Koyalım. İyi oluyor.
<clears throat> Arkadaşlar dükkan bok kokuyor. O yüzden sprey yapıyorum. Ne lan?